Kıymetli dostlar, aziz Sıddık kardeşlerim, yeni bir Nur Postacısı videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bugün okuyacağımız Kastamonu Lahikası'ndan Bediüzzaman'dan size mektup var. 9. mektubu sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli dostlar, bu mektupta Bediüzzaman Hazretleri'nin daimi hizmetinde, sürekli hizmetinde bulunan Risale-i Nur talebeleri tarafından sorulan bir sualin cevabı. Evet, sorulan sual şöyle. Bu kadar zamandır hizmetinizde bulunuyoruz. Dünyaya, hayat-ı içtimaiyeye ve siyasete dair bir alakanızı, merakınızı görmedik. Daima iman ve ahiret dersinden başka bir meşgalenizi görmüyoruz. Öyle anlamışız ki bu 18 senedir vaziyetiniz böyleymiş. Nedendir ki Isparta'da hiçbir şey yokken memleketi heyecana getirip sizi mahkemeye verdiler. Evet, bu hadise Bediüzzaman Hazretleri'nin Barla sürgününden sonra Isparta'ya geldiğinde Eskişehir Mahkemesi'nin öncesindeki sorgulamayı ve talebelerinin mahkemeye verilişini, Bediüzzaman'ın mahkemeye verilişini anlatıyor. Ve 100 arkadaşınızı 4 ay mahkeme tahkikatı neticesinde dünya ile siyaset ile alakaya dair hiçbir şey bulamadılar. Yalnız kendilerini ve mahkemelerini ebedi mahcup edecek bir bahane buldular ve 100'den yalnız 15 adama 5-6 ay ceza verdiler. Hem burada 6 seneden ziyade karakolun nezareti ve nazarı altında oturduğun, odanın pencereleriyle daima senin her vaziyetin karakolca görüldüğü halde bundan 2-3 ay evvele kadar her vakit gizli ve aşikare seni tarassut, gözetleme, kaç defa taharri, araştırma etmeleri, dostları senden kaçırmak için tahkikatlarla sana en mühim ve karışık bir siyasetçi gibi bakmaları nedendir? Evet, Bediüzzaman Hazretleri Kastamonu'da bir karakolun karşısında 3 ay İkamete mecbur ediliyor ve sürekli Kastamonu sürgünü boyunca hep gözetim altında bulunuyor. Talebeleri de bu durumu bu şekilde ifade ederek soruyorlar. Biz bundan hem müteessir, üzgün, hem mütehayyiriz, hem hayret içindeyiz. Ancak 2-3 aydır yanınıza serbest gelebiliyoruz. Evvelde korkarak gizli gelebilirdik. Bu meseleyi bize izah et diye soru soruyorlar. Üstad Bediüzzaman Hazretleri de onlara cevaben şöyle diyor. El cevap, ben de sizin gibi belki sizden çok çok ziyade bu vaziyetten hem hayret hem taaccüp ediyordum. Bu sualinizin izahlı cevabı 27. lema olan mahkemeye karşı müdafaat lemasıyla 16. mektup risalesidir. Şimdilik kısaca bir iki esas beyan ediyorum. Birincisi, asayişi temin ve idare memurları, inzibat polisleri ve komiserleri ve bize ve mesleğimize karşı değil, tevehhümkârane, yani emniyet görevlileri bize ve mesleğimize karşı değil, tevehhümkârane, şüpheyle vehmederek, vehimlere kapılarak taarruz ve evhama düşmek, belki himayetkârane, bizi korurcasına teşvik ve teşcih etmek, bize yardımcı olmak vazifelerinin muktezasıdır, gereğidir. Çünkü onların vazifelerinin temel taşı, emniyetin vazifesinin temel taşı hürmet, merhamet, helal haramı bilmekle, itaat düsturuyla hayat-ı içtimaiye, sosyal hayata emniyet dairesinde cereyan edebilir. Risale-i Nur hayat-ı içtimaiyeye baktığı vakit bu esasları temin ediyor. Yani hem hürmeti, merhameti, helal haramı itaat düsturuyla sosyal hayatta huzuru temin eden bir ilkesi ve üslubu var Risale-i Nur'ların. Asla asayişe zarar vermiyor. Neticesi de bilfiil görülmüş. Risale-i Nur'un en mühim merkezi Isparta ve Kastamonu olduğundan sair memlekete nispeten zabıta memurları insafla dikkat etseler, o dönem, çünkü bulunduğu dönemde Isparta ve Kastamonu hayatı söz konusu, Risale-i Nur'un onlara parlak yardımını görecekler. Hem talebelerinde bu kadar kesret ve kuvvet, çokluk ve kuvvet ve hak ellerinde bulunduğu halde asayişe hiçbir zarar dokunmadığını ve talebelerden 1000 adam, 10 adam kadar hayat-ı içtimaiyeye, sosyal hayata zarar vermediklerini kalbi bozuk olmayan görür.
Bu meselenin sırrı hikmeti budur ki, alem-i insaniyette, insanlık aleminde ve İslamiyet'te üç muazzam mesele olan iman ve şeriat ve hayattır. İçlerinde en muazzamı, en büyüğü iman hakikatleri olduğundan bu hakaiki imaniye-i Kur'aniye, bu imani ve Kur'ani hakikatler başka cereyanlara, başka fikirlere, başka kuvvetlere tabi ve alet edilmemek ve elmas gibi o Kur'an'ın hakikatleri dini dünyaya satan veya alet eden adamların nazarında cam parçalarına indirmemek ve en kutsi ve en büyük vazife olan imanı kurtarmak hizmetini tam yerine getirmek için Risale-i Nur'un has ve sadık talebeleri gayet şiddet ve nefretle siyasetten kaçıyorlar. Hatta sizin bu kardeşiniz, siz de bilirsiniz, bu 18 senedir Isparta ve Kastamonu hayatını birleştirerek söylüyor. O kadar muhtaç olduğum halde siyasete, hayat-ı içtimaiyeye temas etmemek için hükümete karşı bir tek müracaatım olmadığını ve bu 8-9 aydır küre-i arzın bu hercü mercinden, karışıklığından bir tek defa ne sual ve ne de merak etmek ve ne de anlamak ve ne de medar sohbet etmediğimi, o konuda konuşmadığımı, soru sormadığımı, hatta şimdi sulh olmuş mu, harp bitmiş mi, İngiliz ve Alman'dan başka kimler harp ediyor bilmediğimi biliyorsunuz diyerek İkinci Dünya Savaşı'na karşı hiç alakadar olmadığını ve merak etmediğini belirtiyor. Hem herkesi geveze ve sersem eden ve 3 seneden beri odamdan işitilen radyoyu 2 defadan başka ne dinlediğimi ve ne de sorduğumu benimle beraber olan sizler biliyorsunuz. Bu derece bu vaziyetlere karşı alakasız, ilgisiz ve lakayt bir adamın takip ettiği mesleğe, yani Risale-i Nur'a taarruz eden ve evhama düşüp tarassutla sıkıntı veren ne derece insaftan uzak düştüğünü en insafsız da tasdik eder. İkinci esas, ey kardeşlerim, sizler biliyorsunuz ki bizim mesleğimizde benlik, enaniyet, kendini beğenmek, şan-ı şeref perdesi altında makam sahibi olmaktan öldürücü zehir gibi ondan kaçıyoruz. Onu ihsas eden, onu hissettiren, hatırlatan halattan, hallerden şiddetle içtinab ediyoruz. Elbette burada 6-7 sene gözünüzle ve 20 seneden beri tahkikatınızla anlamışsınız ki ben şahsıma karşı hürmet ve makam vermek istemiyorum.
Sizleri o noktada şiddetle tekdir etmişim. Benim haddimden fazla mevki vermeyiniz diye sizden darılıyorum. Yalnız Kur'an-ı Hakîm'in bu zamanda bir mucize-i maneviyesi olan, manevi bir mucizesi olan Risale-i Nur hesabına ben de onun bir talebesi olmak haysiyetiyle ona karşı tasdikkârane, onu tasdik edercesine teslimi ve irtibatı, bağı şakirane şükrederek kabul ediyorum. İşte bu derece enaniyetten, benlikten ve şan-ı şeref namı altındaki riyakarlıktan, ikiyüzlülükten kaçmayı düstur-u hareket, hareket tarzı ittihaz eden adamlara karşı ehli hükümetin, ehli idare ve zabıtanın, emniyetin evhama düşmeleri ne kadar manasız ve lüzumsuz olduğunu divaneler de anlar. Kalbinde iman nuru ve ondan gelen merhamet ve hürmet olan birisi, değerli dostlar, başkasının canına, malına zarar vermez. Anarşist denilen gruplar bir gösteri yaptığında devletin kaldırım taşlarını söküp esnafın canına ve malına kastedebiliyorlar. Evet, bu mektuptan çıkarılacak hakikat, Millet-i İslamiye'nin sebebi saadeti, mutluluk sebebi yalnız ve yalnız hakaik-i İslamiye ile, İslami hakikatlerle olabilir. Ve hayat-ı içtimaiyesi ve saadet-i dünyeviyesi, dünyevi saadeti de şeriat-ı İslamiye ile olabilir. Yoksa adalet mahvolur. Emniyet zir-ü zeber olur, yerle bir olur. Ahlaksızlık, pis hasletler galebe eder. İş yalancıların, dalkavukların elinde kalır, diyor Hutbe-i Şamiye'de Üstad. Üstad Bediüzzaman Hazretleri bu zamanda emniyetin tesisi için en elzem olan, lazım olan imanı tahkiki, tahkiki kuvvetli imanı insanlara kazandıran, Kur'an'ın manevi bir mucizesi olan Risale-i Nurları, nur eserlerini insanlığın istifadesine sunmuştur. Evet, bu vatanın ve bu milletin hayatı içtimaiyesi, sosyal hayatı bu acip zamanda anarşilikten kurtulmak için 5 esas lazım ve zaruridir diyor. Birincisi hürmet, merhamet, haramdan çekinmek, emniyet ve serseriliği bırakmaktır.
Çünkü onların vazifelerinin temel taşı hürmet, merhamet, helal haramı bilmekle itaat düsturuyla hayat-ı içtimaiyeye, sosyal hayata emniyet dairesinde cereyan edebilir. Risale-i Nur hayat-ı içtimaiyeye baktığı vakit sosyal hayata bu esasları temin ediyor değerli dostlar. Önümüzdeki cuma günü yeni bir Nur Postacısı Bediüzzaman'dan mektup var videosunda buluşmak ümidiyle videolarıma daha çok insanın ulaşması adına destek olmanızı bekliyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.